Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok mutluyum. Neden diye soracak olursan yeni güncelleme geliyor. Evet. Burada oyundan atarsa beni şaşırmayın, yeni güncelleme geldi demektir. Şaşırmayın. Yani çıkıp bir daha gireceğim arkadaşlar. Bakalım yeni güncelleme gelecek mi? Girdim, şu an oyundayım arkadaşlar. Şu petimi bir de bir şöyle içime sokabilirsem tamam. Ya hayır, klasik server'a girmişim. Özel server'a girecektim ya. Of. Durun arkadaşlar, özel server'a gireyim. Girdim ve hala şey gelmemiş. Yeni neydi arkadaşlar? Yeni güncelleme gelmemiş. Baktım ben. Hala yeni güncelleme gelmemiş. Neden? Neden hala yeni güncelleme gelmiyorsun? Hemen göstereyim bakın. Hala yeni güncelleme gelmemiş. Orada duruyor yani yeni güncellemenin şeyi, reklamı. Ama diğer gelen, yani bugün gelen yeni güncelleme gelmedi arkadaşlar. Bir dışarı gidelim, bir şehre gidelim. Bakalım. Bakalım. Böyle dışarısı falan hiçbir şey değişmemiş. Bir dakika ben... Tamam. Dışarısı falan hiçbir yere değişmemiş arkadaşlar. Yani görüyorsunuz ama şehre bakalım. Şehre bakacağım. İnşallah değişmiştir arkadaşlar bir şeyler ya. Değişmemiş ama ya. Ben videosunu seyretmiştim. Böyle oyuncakçı falan değişiyordu. Böyle tren geliyordu. Ama ya petler geliyordu. Şu gidiyordu. Bakın gördünüz mü? Sıfır ama. Anlamadım ben. Yeni güncelleme geliyor ama gelmiyor. Bu arada 31 abone için teşekkürler. Bu sefer söz gerçekten 40 abone olursak kendimi, yani yüzümü 2-3 ya da 5 dakika falan olsun göstereceğim arkadaşlar. Çok merak ettiniz umarım. Yani yorumlara bekliyorum yani. Lütfen yorumlara yazın. Ama gelmemiş yeni güncelleme arkadaşlar. Hediye paketi alalım mı? Kaç lira? Oo, ama alamıyoruz. Şu orta paketten alayım. Aldım. Şu araba çıkmasını çok istiyordum ya. Bu ne? Ya bu bende var ama iki tane oldu. Bir bakacağım şuna. Bir oyuncaklara bakacağım.
Bakın bu bende 4 tane hatta olmuş arkadaşlar ya. Ne şanssızlığım var. Bir de şu güneş balonundan 5 tane olmuş arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Ne kadar çok oynamışım yani. Ya yeni güncelleme bir türlü gelmedi arkadaşlar yani. Bekliyorum şu an. Hala bekliyorum. Bekliyorum, yok. Bir daha bekliyorum, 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 bekliyorum. Bekliyorum, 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 bekliyorum. Hala yok arkadaşlar. Şöyle bir ekranı size şöyle göstereceğim. Şöyle hiç profil resmi bile gelmemiş. Şöyle bakın daha doğrusu. Hiç profil resmi bile koyulmamış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hatta hakkına bakalım. Değişmemiş. Yani hiçbir şey değişmemiş arkadaşlar. Hiçbir şey değişmemiş. Yani gördünüz değil mi? Hiçbir şey değişmemiş de. Allah Allah. Ben YouTube'da izlemiştim arkadaşlar. Bu saatte yani. Bu zaman yani bu saatte gelecekti. İzlemiştim. Oyuncakçı falan değişecekti. Ama yok. Hazır bir şey yapmışken kıyafetimizi. Bence bu kıyafet değil. Ama olmuyor arkadaşlar işte, yok. Hala gelmemiş arkadaşlar. Ben gelince o zaman. Ben gelince hemen size hemen durdurup arkadaşlar hemen açıyorum. Yeni güncelleme gelmesi bekleyeceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız ya? Yeni güncelleme hala gelmemiş. Neden öyle oldu? Bir dakika, ben şu ismimi düzenlemeyeceğim de. Neden öyle oldu? Şurada hep açılıyor arkadaşlar. Neden öyle oldu arkadaşlar ya? Şurada bekleyelim de yani güncelleme gelmedi hala. Eksi diyelim. Güncelleme, güncelleme, seni bekliyoruz güncelleme. Hadi bakalım. Lütfen gelir misin artık? Güncellemeyi bekliyorum ama. Lütfen, ağlayacağım bak. Güncelleme. Allah'ım gelmiyor, gelmiyor. Bekleyelim, bekleyelim.
Hala gelmiyor yalnız. Bekliyorum, bekliyorum, gelmiyor. Bekliyorum. Adopt me, Adopt me oyun, Adopt me. Adopt me. Bakın hala bu var. Ama burada 0 yazıyor. Yani videoyu durdurunca arkadaşlar sayfayı yeniledim, hala gelmedi. Neden öyle oldu? Ama bu saatte gelmesi gerekiyordu. Videoda, YouTube'da seyrettim ama. Instagram'dan da attı yani. Instagram'dan gördüğüm gibi hatırlıyorum ama YouTube'dan da izledim videosunu. Şu an gelmesi lazım. Adopt Me. Hata var oyununda. Adopt Me. Bakın. Size o videosunu açayım mı arkadaşlar? Ha, açayım bir dakika. Bakın arkadaşlar, açayım. Yani bu ve yeni hali. Yani burada bakın yeni oyuncaklar geliyor hatta yani. Yeni böyle bir yer oluyor. Burada böyle bulutların üstüne çıkıyoruz da ne anlamı var? Sevindik, siz göremediniz ama yani. Yeni oyuncaklar şöyle dans ediyorlar. Yeni pet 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 çok tatlı değil mi arkadaşlar? Şuna bakın. Şuna bakın, çok tatlı değil mi? Ama çok tatlı. Ve bomba. Bence bu benim için bomba arkadaşlar. Çünkü yeni oyuncaklar gerçekten çok güzel. Ay. Hı. Yeni oyuncaklar aşırı güzel ve çok tatlı. Tavşan da var içinde ama herhalde o böyle şey güncellemesi. Tavşan güncellemesinde gelen şeyler. Yani orada da biri dans ediyor. Zıplıyor, iniyor aşağı. Bilmiyorum yani. Şöyle bir pet geliyor. Bu kadar arkadaşlar. Yani bu. Yani gördünüz mü arkadaşlar ya? O kadar yani. Sadece o kadardı. Ama baksanıza buna hala değişme yok. Ve hala şu yumurta duruyor. Yani.
Neyse ya. Arkadaşlar ben ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım? Ben size buraya güncellemeyi çekmeye geldim. Bir bakıyorum güncelleme yok. Ama gelince hemen bir tane daha video atacağım. Hemen. Hemen bir tane daha video atacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Abone olun arkadaşlar. Abone, abone, abone. Böyle elimi göstereyim de. <laughs> O zaman bir dansla veda edelim mi? Şu dans artık bizim 31 abonelik ailemiz olsun. Ne dersiniz? La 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 la. Ona şey mi deniyordu? ROFC mi diyordu? Yok. Ama bizimki evet ROFC sanırım. Bizim ROFC. Sanırım arkadaşlar, internetten bakacağım. Çünkü bizimki Roblox kalpli biliyorsunuz. O yüzden ROFC diyeceğim şimdilik. ROFC ailesinin dördüncü dans arkadaşlar bizimki. O zaman görüşürüz. Bu arada abone olun. 40 aboneye gelince yüzümü göstereceğim. 5 dakika. O zaman görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Allah'ım.